İfadeye ikindi namazını terk eden, kaçıran kimse bütün ailesini ve malını kaybetmiş kimse gibidir. Efendimiz buyuruyor aleyhissalatü vesselam. İkindi namazını terk ettin, bıraktın, efendim eda etmedin, şuna benzer diyor. Allah bizi böyle imtihan etmesin. Eve gittik, ev çökmüş. Eşya da gitmiş içinde. Çoluk çocuk eş hepsi de içinde gitmiş. Ne büyük bir kayıp değil mi? Bunu söylemeye, yani kelimeler üzüntüyü, hüznü, kaybı ifade etmeye kelimeler yetmez. Efendimiz diyor ki sizden birinizin ikindi namazını terk etmekteki kaybı da böyledir diyor. Kaçırır mı insan? Yok. Namaz nurdur. Elhamdülillah. Namazımızı eda edeceğiz. Çocuklarımızı bu terbiyeyle yetiştireceğiz. Rabbim e, namazı sevdirsin bize, çocuklarımıza, bütün Müslümanlara.